Hani bir, o meşhur bir söz vardı, hatırlatmak istiyorum. Bunu hatırlatırken de üzülerek hatırlatıyorum. Bilime inanın, bilime güvenin, bilim şöyle emrediyor. Hayır efendim, bilimde şüphe esastır. Bilime güvenirim ama şüpheyle bakarım. Bilime inanırım ama sorgularım. Çünkü bilim sorgulanarak, şüphelenerek, tartışılarak, akledilerek çözülür. Söylediğiniz o kadar doğru ki long covid değil mi? Ağır covid. Peki bu insan sıvı oldu mu? Olmadı. Olan olmayan arasındaki korelasyonu kurarsınız, dersiniz ki aa evet ya, özür diliyorum ben yanılmışım, sıvılara bağlı değilmiş bu, ağır covid'e bağlıymış. Biraz önce söylediğim, özellikle Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Kanada, Avustralya ve Avrupa ülkelerinde bu konuda net bilgiler var. İstatistiki veriler var. Neden pandeminin en yoğun olduğu dönemde ölümler bu kadar fazla değilken çare olarak sunulan sıvılardan sonra ölümler bu kadar fazla olsun? So, ve e, ağır Covid geçirme riski de yüzde beşin altındadır. Ama ölüm oranları çok daha fazlaydı. Dolayısıyla böyle baktığınız zaman, sorguladığınız zaman, araştırdığınız zaman aslında doğruya ulaşabilirsiniz.
Ya hocam oradan
Zor bir şey değil bu.
Haluk Hocam soru alalım.
şöyle bir sonuç çıkartıyoruz. O da şu. <laughs> Yani neyse çok da açık konuşamıyoruz burada. E, belli ki belli ilaç kartellerinden aslında bu işten çok büyük paralar kazandılar. Onu da söyleyelim. E, ulus devletler üzerinde, aslında bütün devletler üzerinde D S O yoluyla büyük bir baskısı oluştu ve o sözünü ettiğimiz sıvılar bir şekilde dayatıldı. E, hükümetler korkutuldu. Yani tek çare var, deneyelim'e gittiler. Anlaşılan o. Yani faz çalışmalarını falan bekleyecek zaman yok dendi bunlara. Sözde uzmanlar tarafından. Ve o uzmanlar ekranlara çıkıp kırmızı ekranlarda insanlara parmak salladılar. Ve dediler ki böyle böyle yoksa öleceksiniz. Sürekli bir ölüm korkusu, düşürülen frekanslar, yani plasebo etkisinden de kurtulamadı insanlar. Yani ters tepti plasebo etkisi.
Nocebo etkisi yaptı.
Ha, aynen öyle oldu. Ve dolayısıyla sizin dediğiniz gerçek oldu. O malum sıvılardan sonra iki katı, üç katı daha fazla olay arttı.
Hı hı.
İki, bu sıvıları da kendi arasında sınıflandırdık. Çok da komik, komiğime gidiyor sıvı demek ama ne yazık ki böyle.
Evet.
Ee, bir tanesi eh idare ederdi. Hiç yoktan iyi su gibiydi. Ama ötekiler korkunçtu. Özellikle M R N A dediğimiz. Yani şimdi bütün buraya geldiğimiz zaman korkutucu bir sağlık sektörü terörüyle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Yani yarın öbürsü gün bir daha nasıl güveneceğiz? Aslında M R N A teknolojisi geleceğin teknolojisi değil mi? Bunu da kabul ediyoruz. Yani gelecekte hücrenin değişiminden gen teknolojisine kadar, CRISPR'e kadar bilmem neye kadar uygulayacağız diyorlar. Yani bizim şeyin anlattığını söylüyorum tabii, Oytun'un. Ee, Türkiye'de bu konuda çalışmalar var ama faz aşamaları tamamlanmadığı sürece bunlar maalesef bir felakete yol açıyor.
Şöyle söyleyeyim, biraz kendi şeyimi de ve o bilim seyrini de anlatayım.
Evet.
M R N A teknolojisinin bizatihi mucitleri tarafından son derece dikkatli, titiz bir şekilde uygulanması gerektiği belirtiliyor. Çünkü bakın enteresan bir şey şu. Şimdi bu M R N A sıvılarının öncesinde yapılması gereken şey nedir? Bunu kobay fareleri üzerinde, deney hayvanları üzerinde değerlendirmektir.
Evet.
Bakın o kadar enteresan bir gerçek var ki. Önce deniyorlar gerçekten ve denedikleri kobay farelerin hepsi ölüyor. Buna rağmen bunu görmezden geliyorlar. Saklamaya çalışıyorlar.
Hocam bu korkunç bir şey ya.
Kimler bu işin içine karışmış, neyin karşılığında bunu yapmışlar? Amerika özelinde söylüyorum. Net olarak ortaya çıkacak ve hepsi masaya yatırılacak ve yargılamalar başlayacak. Dolayısıyla bu çok ciddi bir süreç. Yani siz bir sıvıyı, bir ilacı ortaya koyuyorsunuz ama o ilacın geçmesi gereken ya da sıvının geçmesi gereken fazlarını hepsini elinizin tersiyle itiyorsunuz. Acil kullanım onayı alıyorsunuz. Ondan sonra insanları zorunlu hale getiriyorsunuz. Sonrasında da bir avukat, bu konuda en bilinçli Aaron Siri ismini de vereyim, diyor ki başvuruyor Amerikan Yüksek Mahkemesi'ne, ya insanları zorunlu tutuyorlar. Biz şu anda da çalışmaları devam ediyor. Evet. Bu raporun açıklanmasını istiyoruz. Bunun üzerine F D A, bakın Amerikan hükümetinin bir şeyidir biliyorsunuz. Food Drug Administration, evet.
Evet.
Gıda İlaç Dairesi. Diyor ki bakın F D A bu şeylerin e, sıvı firmalarının sözcülüğünü yapıyor. Efendim diyor biz bunu hemen açıklamasınlar. yetmiş beş yıl sonra açıklasınlar diyor.
Evet.
Tüm jenerasyon öldükten sonra evet.
Çok güzel. Evet.
Hakim reddediyor ve rapor açıklanıyor. Özellikle söyleyeyim.
Hücre zarının içine girdiyse bittik. Ya biz bitmedik.
Evet, şimdi oraya
Olan neyse bir şey demiyorum artık.
bitme yok. Onu, bakın hepsinin çözüm var.
Yok.
Burada Murat Akan hocamıza da teşekkür ediyorum. Çünkü biz B B N Türk'te e, çok güzel programlarımız vardı. Aynı büyük resim gibi.
İlk yayını beraber yaptınız.
Tabii ki orada ben şöyle bir şey söylemiştim. E, bunları hatırlatmak e, bence faydalı. Kendimi övmek için asla söylemiyorum. M R N A, şimdi hatır, belki Murat Hoca da hatırlar. E, konuşulurken şunu söyledim ben. Dedim ki ben bunu düşündüm. Neden M R N A? Niye T R N A değil, R R N A değil? Alt tipleri vardır.
Alt.
Ve kendimce şu şeyi, neticeyi buldum. M R N A bırakın hücre zarının içinden geçmeyi, zaten hücre hücrenin sitozolü sıvı kısmındadır. Nükleusa, çekirdeğe girer. Yani D N A'nın, kromozomların, hmm. genlerin olduğu yere girebilen tek R N A'dır.
Ve bize yıllarca yalan
Messenger R N A.
Yalan söylendi.
söylendi hocam.
Evet ve bakın o
Evet.
Hala yalan söyleniyor.
açıklamayı yaptım ben. Ertesi gün sosyal medyada Çok özür diliyorum. Kendi meslektaşlarım söylemedikleri laf bırakmadılar. Bu temel tıp bilimi de bilmiyor. Şunu yapıyor, bunu yapıyor ve maalesef medya da onlarla birlikte olduğu için ana akım medya hep bu şekilde devam ettiler. Şimdi kesin olarak ortaya çıktı ki sizin de söylediğiniz gibi hücre zarını da geçiyor, çekirdeğin içine de giriyor, genleri de değiştiriyor, D N A'yı da bozuyor.
Evet.
Ama çözümü var.
Var. Devam edeceğiz. Ee, İsrail Türkiye arasındaki bu gerginliğe e, Haluk Hocam seninle de başlayalım, girelim. Suriye'de neler oluyor şu anda, son durum nedir? Onu bir senden dinleyelim.
Vallahi Suriye'de tamam.
Böyle adım adım böyle bir savaşa gidiliyor gibi Üçüncü Dünya Savaşı e, cümleleri, tehditleri tekrar konuşuldu. E, senden sonra da şey konuşuruz.
Tamam.
Trump'ın dünyayı yine böyle bir ayar e, şeklinde işte vergileri arttırdım, şunu arttırdım, Amerika tekrar zengin oluyor şeklindeki minvalindeki yorumları var. Oraya da girelim. Buyur hocam.
Şimdi e, bir kere şunu söyleyeyim. İşte ben de hocamın dediği gibi sevmiyorum. Biz söylemiştik demeyi de Allah için ya. Dört yıldır söyledik, dört yıldır. Dedik ki üç aşamalı bir plan. Birinci aşama Covid, o salgın. İkinci aşama ne yazık ki dedik ekonomik çöküş ve işte bunun getirdiği bir takım sıkıntılar, özellikle gıdaya ulaşma konusunda. Gıda olacak ama paran olamadığı için alamayacağınız günler gelecek dedik. Ve üçüncü aşama kaos dedik. Maalesef şu an üçüncü aşamadayız. Hani keşke bunlar gerçek olmasaydı, biz de söylememiş olsaydık, yanılmış olsaydık. Ama ne yazık ki dünya bir kaosun içine doğru gidiyor. Tabii ki bulunduğumuz bölge bu kaosu katlamalı olarak artıran bir bölge, Orta Doğu.
Evet.
Orta Doğu'da kimin kimi sattığı, kimin kimi arkadan vuracağını bilemediğim bir coğrafya. Sırtını döndüğün an, zayıf düştüğün an vurulacağın bir yer. O yüzden maalesef şu an çok sıkıntılı günlerden geçiyoruz ki İsrail gibi bir de Türkiye'yi hedef almış bir ülkeden söz ediyoruz. Çünkü iki gün önce TİAS üssüydü galiba, değil mi? TİAS. E, T, T dört de TİAS diye geçiyor işte, T dört ya da.
T dört.
O askeri üsse Türkiye'nin hava savunma sistemi yerleştirileceği söylenmişti ve bir gün sonra İsrail orayı yerle bir etti. İsrail basınına bakarsanız Türkiye'ye ağızlarından salyalar akarak işte Türk mühendisleri öldürdük şeklinde yayınlar yaptılar. Türkiye bu konuda açıklama hani geldi, bizim kaybımız yok dendi ama İsrail'de çok iğrenç şeyler yayınlandı Türkiye aleyhine ve İsrail Dış e, Savunma Bakanı şöyle bir açıklama yaptı. Türkiye'ye bir ihtar verdik dedi. Yani Türkiye'yi her türlü tehdit etmeye çalışan, aslında e, gücünün yani sınırını nerede olduğunu bilmeyen, Nerede duracağını bilmeyen bir İsrail'le karşı karşıyayız. İsrail Türkiye'yi tehdit etmeye çalışıyor Suriye üzerinden. Çünkü Suriye'de evet Türkiye'nin üs kuracağı doğrudur. Zaten TİAS üssüne doğru da bugün askeri birliklerimiz dün yola çıktı. Büyük olasılıkla orada Hisar O ya da U ikisinden biri ya da ikisi bir de siperler yerleştirilecek diye duyduk. Ve doğrusu da o hava savunma sistemleri. Tabii ki ben e, Jerusalem Post geçen gün yayınladım. Gene buradan da söyleyeyim. E, İsrail'e uyarı diyor. Türkiye Cumhuriyeti oraya hava savunma sistemlerini kurarsa bizim için her şey biter şeklinde bir yayın yapmış. Bir, Türkiye'nin İsrail'in işte uçuş alanlarını, hava savunma sistemlerini ve etkili olduğu hava bölgelerinde Türk uçakları, daha doğrusu Türk e, SİHA'ları fink atabilir Türkiye için. Yani Türkiye için şöyle diyor, İran'dan daha büyük tehdit. İsrail için en büyük tehdit Türkiye diyor. İran önemsemiyoruz ama e, İsrail'i zorlayabilecek, aslında tabii onlar biraz işi komiğe getirmiş. Zorlayabilecek değil, İsrail'i ezecek tek güç Türkiye. İsrail bunu biliyor ve bu nedenle de elinden gelen gayreti gösterip Suriye'yi karıştırmaya devam ediyor. İşgale devam ediyor. Türkiye'yi de kasıtlı tahrik de etmeye çalışıyor şu etapta. Bir taraftan da işte e, şeye, yani sonuçta Suriye'ye gözdağı veriyor ama diğer taraftan da Amerika'ya göz kırpıyor. Bu olayda bize destek çıkın diye. Çünkü Trump'ın şımarttığı bir ruh hastası İsrail yönetiyor şu an, Netanyahu. E, işler karışacak. Yani Suriye'de birilerinin dediği gibi hani bir dönem güllük gülistanlık, işte kimse halay çekmiyor. Yani Suriye daha da karıştı. Hatta bir şey daha söyleyeyim. S D G sözde Suriye hükümetiyle anlaşma yaptı değil mi? Hiçbiri silahını bırakmadı. P K K S D G'nin içine karıştı. Hala ortada P K K'nın teslim olduğunu görmedik. Silah bıraktığını görmedik. Hadi bakalım buyurun çıkın işin içinden diyeceğim. Maalesef orayı bir bataklığa çevirmiş İsrail ve Amerika. Amerika bırak asker çekmeyi, her geçen gün daha da fazla orayı takviye ediyor. Şimdi bu ülkedeki Trump seviciler daha düne kadar bayram ediyordu. Hala içlerinden birileri mırın kırın konuşuyor da artık eskisi kadar konuşamıyorlar. Çünkü utandılar bu olanlardan dolayı. Ee, işler Trump'ın sayesinde daha da karışıp büyük bir dünya savaşına doğru gidiyoruz.